Massaka Massaka abim yeni şarkı çıkarmış. Daha otuz dört dakika önce. Şöyle bir bakalım. Ondan sonra makara kukaramıza geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle bakalım, merak ediyordum bunu. Massaka Fit six nine. Para. Massaka abim atmaz ya. Dımıç atma abi bize dımıca. Atmaz atmaz oğlum. Yok yok. Aa, Mighty Raccoon yapmış lan videoyu. Haydi. <clears throat> Haydi. Mighty Raccoon'un işlerini çok seviyorum. Massaka six nine. Mane.
Hadi yolla, git dayılarına sor.
Gayrimeşru dünyadan selam.
Sola, aç ticarete yol.
Hızlı akım yetişemez
Hadi yolla, git dayılarına sor.
Gayrimeşru dünyadan selam.
Sola, aç ticarete yol.
Hızlı akım yetişemez
I got them big rocks in my ear nuggets. I got my whole team flooded. Stacks on fifth, I'm with your bitch. She buying everything I wanted. She fly me out to Waikiki. I be all on her bikini. Take her money, go Houdini. I call her when I want E E. On my feet, you see them C C's, neck and ears, you see them V V's. On my jeans, you see them G G's. Treat that bitch like she a Fifi. And you know she gon' bust that shit for him. She be running to the bus stop quick for him.
Hadi yolla, git dayılarına sor.
Gayrimeşru dünyadan selam.
Sola, aç ticarete yol.
Hızlı akım yetişemez
Hadi yolla, git dayılarına sor.
Gayrimeşru dünyadan selam.
Sola, aç ticarete yol.
Hızlı akım yetişemez
İleri durma öne. Özür kahrı mahrı geç. Gelsin gorilin artı beş. Massaka basıyor beynin. Çekmek değil hadi çıksın keş. Berlin bağlantı otuz beş. Sağa bak sola bak kendin seç. Çakma rapçiler hepsi leş.
Ticarete devam okyanusda. Sular durgun, hava burada buzda. Metropoller taşta artık suçla. Haydut toprağa bassa ayağın uçta.
Parayı sayan kimdir? Ben, ben anında yoktum sarsı dengen. Hayatı demle ve çıkart semtten. Glock ve parata bugün benden. Şov başlasın ve düşsün perde. Sokakta diller aynı telden. Açtık önümüzü yoktur engel. Yanmış yüreğime serptin. Sen sen thirty six hep nöbette. Haberi
G T A altı trailer mı?
yolla duysun kekler. Kutayı atla ve duysun yerler. Rap piyasasına soygun. Gel gel.
Suç gerekmez iltifat. Klanım aktif sindikat. Ha hakeme her şey itiraf. Av avukattan kes iltibat. En iyi rapçi istifa. Uygula sektöre istila. Herkese yok bu istisna. O olduğun ortam istifra.
Hadi yolla, git dayılarına sor.
Gayrimeşru dünyadan selam.
Solla, aç ticarete yol.
Hızlı akım yetişemez mesaf.
Hadi yolla, git dayılarına sor.
Gayrimeşru dünyadan selam.
Solla, aç ticarete yol.
Hızlı akım yetişemez mesaf.
Buyurun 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 buyurun. Ya o sonda rakun çıktı diye baba bak. Ya ya şurada sanat dinliyoruz, müzik dinliyoruz şurada be. Şurada müzik dinliyoruz be. Oğlum Mighty Raccoon, Mighty Raccoon adamın kanalından bilmiyorsunuz. Kesin herkes biliyordur da şimdi var ya devasa fena animasyonlar yapan. Vallahi çok çok iyi ya. Nice, nice. Massaka Avrupa'da King demiş, Fire demiş, Massaka bir marka demiş. Massaka Murat abi demiş, Şu an artık yükselmek için para demiş. Wow, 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 wow. Buyurun like'lar. Trendlerde bizim de desteğimiz olsun arkadaşlar. Girer. Girer. Tutar aga. <clears throat> Şaka da mı yapmayalım? Tıklas. <laughs> Gerekirse Massaka abi dinlerken şaka yapmayın. Geçsin. Böyle üstünden de bir dakika falan geçsin, ondan sonra şakalarımızı yapalım. Vallahi alır kokusunu alır bu da hepimize, vallahi diyorum bak. <laughs> Fırça yemeyelim bir de durduk yere. <laughs> Evet, evet.